Böyle küçük küçük web element hadisesi nedir? Web elementler nasıl locate edilir? Bunları görmeye başladık. Basic locator'larla başladınız. Amazon.com'ı açtım. Yine ekranımı görüyorsunuz. Bu aplikasyon üzerinde de görmekte olduğunuz her şey bir web element. Buton bir web element, buradaki search button'ı bir web element, buradaki X butonu bir web element, buradaki Amazon.com, bakın hani mouse'u getirdiğimde bu bir web element. Bunların hepsi bir web element olarak tanımlanmış. Ve bizim meselemiz, değil mi? Yani işte ben önce manuel tester'ım, geldim testimi yaptım. Sonra da bunun otomasyonunu yazacağım. Otomasyonunu yazmak ne demek? İşte bir robot yaz, robot buraya işte driver'ı açsın, buraya gelsin, burada bir takım action'lar yapsın. Yani ne o action'lar? İşte değil mi? Buna tıklasın. İşte bir şeyler yazsın. Buna tıklasın. İşte şuradaki tıkladıktan sonra işte şuradaki string'i buradan çeksin gibi, değil mi? Bunları benim için Selenium'un yapmasını isteyeceğim. Peki nasıl yapacağım? İşte az evvelki o anahtar keyword web element. Ve bu web elementleri biz locator'lar vasıtasıyla Selenium'a tanıtıyor olacağız. Tanıttıktan sonra da o web elementler üzerinden yine elementin stringini al, elemente tıkla, işte elementi şuraya sürükle gibi bir takım action'ları yine metotlar üzerinden yapıyor olacağız. Locate edip bunu Selenium'a tanıtmam lazım. Nasıl yapacağım hocam? Bunun için locator'lar var. Locator'lar. 8 tane locator'ımız var. 8 tane. ID, name, tag name, class name, link text, partial link text, XPath and CSS. Toplam 8 tane locator'ım var dostlar. Tamam mı? Bu 8 locator'ın 6 tanesi basic locator'lar. Bu 8 locator'ı böyle adımızdan daha iyi bileceğiz. Bir. İkincisi, bu 8 locator'ın 6'sını dün öğrendiniz. Bunlar basic locator'lar. XPath ve CSS. Bugün XPath'i göreceğiz sizinle beraber. Tırnak içerisinde custom ve daha gelişmiş locator'lar. Günün sonunda siz web elementleri locate ederken %95 ya XPath'i ya CSS'i kullanıyor olacaksınız. Tamam. Basic locator'ı doğrudan kullanmayacaksınız. Ama hemen şuraya varıyorum. XPath ve CSS elementleri locate etmek için bu ilk 6 locator'ı kullanıyor. Dün görmüş olduğunuz bu 6 tane basic locator'ı da bir cümleyle özetlemek gerekirse ID %99 unique. Eğer bir web elementin ID'si varsa problem yok. Harika. Yani o web elementi artık locate edebiliyoruz. Locate edebiliriz anlamına gelir. %99.99. Dolayısıyla ID neredeyse her zaman için güvenilirdir ve kullanılır. Class name kullanılır ama tek başına çok kullanışlı olmadığını göreceksiniz. Tag name kullanılabilir ama tek başına çoğu zaman kullanılmaz. Name kullanılabilir ama tek başına çoğu zaman kullanılmaz. Link text ve partial link text Evet, çok faydalı, kullanıyor olacağız. Fakat dediğim gibi yani bu altısından çok büyük ölçüde sadece ID'yi tek başına kullanıyor olacaksınız. Eğer ID yoksa elementleri çok büyük ölçüde CSS ya da XPath ile locate ediyor olacağız. Bu sağ taraftaki kod blokları, işte burada HTML var, CSS var, JavaScript var. Bunun toplamı, bu kod bloklarının toplamı işte bizim gördüğümüz şu sol taraf. Tamam. Yani bir developer bunları yazdığı için biz bunları görüyoruz. Bir bu. İki. Buradaki bütün web elementlerin burada sağ tarafta bir karşılığı var, değil mi? Çünkü adam zaten sağ tarafta onu yazdığı için ben solda bunu görüyorum. Peki hocam, bunu da anladım. Peki hocam, ben bu sağ taraftaki, yani bu source code'daki dataları nasıl okuyacağım? Şimdi yine aynı şeye geliyorum, şu örneğe. Search button'ın üzerine geldim. Sağ tıkladım. Inspect dedim. Inspect dedim ve şurada bana gösterdi, değil mi? Senin dedi şu, bu bir web element. Tin, bu web elementin HTML'deki kod karşılığı, source code'daki kod karşılığı şurası. Şu maviyle highlight edilmiş olan yer. Peki ben burayı nasıl okuyacağım? Bu web elementin tag'ı input. Tag, attribute, value. Attribute, value. Attribute, value. Tag'ı input olan, ID'si işte şuradaki nav search submit button olan, type'ı submit olan web element şuymuş. Tersten okuyorum yani, tamam mı? Evet, şurada bulduk. Mesela şu da bir web elemente karşılık geliyor arkadaşlar. Ben hangi web elemente karşılık geldiğini bilmiyorum. Hani dedik ya, bir web element nelerden oluşur? Tag, attribute value, attribute value, attribute value, attribute value, bir de string. Text daha doğrusu, text. İşte tag'i label, işte ID'si bu, for'u bu, class'ı buna eşit, style'ı buna eşit. Bir de text'i de şuna eşit. İşte select the department you want to search in. Artık burada nereye karşılık geliyor bilmiyorum. Yani gerek de yok şu an ama kabaca bu üç şeyi, bu üç özelliği kullanacağız. Yani bir web elementin tag'ı, attribute value'ları, attribute value, attribute value, attribute value ve text'i. İşte sağ tarafta istediğimiz web elementin üzerine sağ tıklayacağız, inspect diyeceğiz. Burada onu göreceğiz. Burada özelliklerine bakacağız. Tag'ini bulduk. Attribute value, attribute value. Bir de varsa text'i. Bunları göreceğiz ve bunlar üzerinden bu web elementi Selenium'a tanıtıp işlemlerimize devam edeceğiz.
XPath demiş. XPath nedir? XPath XML path olarak tanımlanır. HTML DOM yapısını kullanarak web sayfasında herhangi bir elementi bulmak için kullanılır. Anladık. Neden XPath'e ihtiyaç duyuyoruz? Bazen web sayfasında web elementi bulmak için kullandığımız alt locator yeterli olmayabilir. Şuraya lütfen dikkat edin. Diyorum ya, günün sonunda yani bu locator olayını bitirdiğimizde zaten bir elemente baktığınızda onu locate etmek için ya XPath kullanacaksınız ya CSS. Yani o altı locator oraya gitmek için bir araç sadece. Bu durumlarda belli bir syntax üzerinde kendimiz locate yapabiliriz. Bu nedenle XPath CSS'ten faydalanırız. Tamam, anladık. XPath türleri. XPath. Dostlar, iki çeşit XPath'imiz var. Burada gördüğünüz gibi absolute ve relative. Relative XPath. Relative XPath. Relative XPath çift slash ile başlar ve sayfanın herhangi bir yerine bakmayı ifade eder. Bilinen attribute value ile elementi locate etme. Diyoruz ki Amazon'a gidelim. Search bar'ı ve search button'ı locate edelim. Search bar'ı ve search button'ı locate edelim. Tamam hocam. Ne yapmam gerektiğini anladım. Ne yapacağım? Ben önce Amazon'a gideceğim. Amazon'a gittikten sonra da search bar'ı ve search butonu XPath ile locate edeceğim. Peki. Önden bir hazırlığımızı yapalım. Değil mi? Ne diyelim? İşte WebDriver driver eşittir WebDriver factory dot get Chrome driver. Sonra bu driver beni nereye götürsün? Bu driver beni, bunu kopyalıyorum. Buraya götürsün. Buraya götürdükten sonra bir 3 saniyede beklesin. Herhangi bir wait issue'umuz olmasın. Tamam, peki. Bu 3 satır kod benim için ne yapacak? Driver'ımı setup edecek. Beni Amazon.com'a götürecek. Götürdükten sonra da 3 saniye kodumu durduracak. Bekleyecek. Peki ben ne istiyorum? Şu web elementi locate etmek istiyorum. Bu search bar'ı locate etmek istiyorum. Peki hocam, anladım. Nasıl, bu bir web element. Nasıl locate edeceğim? Üzerine geldim. Sağ tıkladım. Inspect dedim. Inspect dedim. Baktım bunun ID'si var. Bir web elementinde de ID'si varsa zaten %99 bu iş tamamdır. Hani bütün yolları en ince ayrıntısına kadar hem teorik hem pratik olarak öğreneceğiz. Sonra siz isterseniz bunu ID ile locate ederseniz, isterseniz XPath formülleriyle, bu artık o noktadan sonra bize ve size kalmış. Tamam. XPath ile nasıl locate edebilirim? Bir XPath formülüyle, relative XPath ile nasıl locate edebilirim? Formülümüz şu. Bilinen attribute value ile locate etme. Attribute value. Bu bir web element. Tag, attribute value, attribute value. Bir sürü attribute value'su olan bir web element bu. Ben bu attribute value'ları bir XPath formülü içerisine yerleştirip bu web elementi locate edebilirim. Nasıl? Nasıl? Hemen bakalım.
Çift slash, tag name, parantezi açmış kapatmış, et işareti, attribute, tek tırnak içerisinde value. Gelin bunu beraber uygulayalım. Peki. Bu formülü yazmak için benim ne yapmam lazım? Bir Ctrl F demem lazım. Ctrl F dedim. Formülümü yazacağım. Bar açıldı. Şimdi şuraya bakıyorum. Formülüm ne? Formülüm bana şunu söylüyor. Çift slash ile başlıyor. Çift slash. Slash slash. Tamam. Tag name ile devam et. Peki tag name neydi? En başındaki, değil mi? En başındaki. Geliyorum. Input. Input. Sonra aç kapat. Köşeli parantezi aç kapat. Bakın şu ana kadar ne yaptım? Çift slash'ı yazdım. Şuraya input yazdım. Tag name ve parantez açtım, kapattım. Şimdi içerisini dolduracağım. İçeriği nasıl dolduracağım? At attribute eşittir value. Type text attribute value'suna da bakabilirim. ID. Sonuçta ID de bir attribute aslında. ID attribute'u ve onun value'su, buradaki value name attribute'u, field keywords value'su. Bunların hepsini deneyebilirim. Fakat ID'nin en garanti olduğunu bildiğim için gelin biz ID attribute'u ve onun value'suyla bakalım. Peki. Parantezin içerisine geldim. Formül bana ne diyor? Önce bir at koy. At. Attribute. Sonra attribute'un adını yaz. ID. Eşittir. Tek tırnak içerisinde o ID'nin karşılığı. Şunu çift tıklıyorum, kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Ve şu formül, bakın görüyor musunuz? 1 of 1 aradığım şeyi bana veriyor.